Arkadaşlar, uzun bir aranın ardından herkese merhabalar. Bu videoyu daha önceden atmam gerekiyordu galiba ama biraz daha bekledim. Dedim ki belki düzelir, belki düzelir. Oyunun içindeki heyecanımıza yönelik bir G G G hamle yapar. Ama herhangi bir hamle yapılmadı. Bunun üzerine de e, kendi düşüncelerimi belirten ve uzun bir süredir niye video atmadığımı belirteceğim bir e, yorum videosu çekmek istedim. Çok e, konuyu uzatmadan e, hemen e, ne anlatmak istediğimi, ne söylemek istediğimi e, geçiyorum. Bugün biraz kitabın ortasından konuşmak istiyorum. Oyun çıkalı yaklaşık beş ay oldu. Aralığın başıydı. Herkes büyük bir hype'la oyuna girdi. üç yüz binler, beş yüz bin anlık Steam'de sadece oyuncu e, oynadı oyunu hep beraber aynı anda. Ama e, başta bir yaklaşık iki üç hafta oyunu bir saldılar. Yılbaşı tatili diye gittiler. E, dedik ki düzelir, gelirler. Ondan sonra geldiler, bir anda kimseye haber vermeden build'leri nerflediler. Yaptığımız, insanların yaptıkları çoğu şeyi çöp ettiler açıkçası. Sonra dedik ki yine geçer. Sonra bir ton oyundaki hatadır, e, işte bir ton bug'a bağlı build'lerdir vesaire. üç dört tane build'e düştü oyun. Dedik ki yeni sezon güncellemesi getireceğiz dediler. İşte yeni bir Dawn, on, Dawn of the Hunt ligi getireceğiz dediler. Dedik ki burada düzelir. O lig çıktı, yaklaşık iki hafta oldu galiba. Aynen iki hafta olmuş. Yine herhangi bir gelişme yok. Açıkçası ben Poe evrenine Poe iki ile giriş yapmıştım. Diablo daha önceden e, Diablo ikiyi, Diablo dördü saatlerce, yıllarca oynadım. Ama e, baktığım zaman e, Diablo'nun çok çok önünde bir oyun olarak e, görerek başladım bu oyuna. Fakat yönetim sisteminden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle herhangi bir oyunun bu kadar oyuncu düşmanı olduğunu ben görmedim. Şöyle diyebiliriz. Herkes diyor ki Souls oyunu işte, Souls oyunu benzeri. Bu oyun Souls oyunu değil arkadaşlar. Yani ben Souls oyunlarının hepsini oynadım. Bloodborne'dan tutun Demon Souls'a kadar hepsini oynadım. Hiçbir ee, Souls oyununda üzerinize böyle elli tane canavar gelirken parry yapmanızı isteyen bir sistem yok. Bir kere bu oyun R P G türü, hızlı akması gereken bir oyun türü. Zaten Souls oyunu oynayacak olsak benim şahsi fikrim From Software yüz bin kat daha iyi oyun yapıyor. Bunlardan gider onu oynarım. Bu oyunun amacı biraz daha seri yaratık kesmek, biraz daha item craftlamak, biraz daha eğlenceli vakit geçirmek, stresi azaltmak. Ama bu oyun tam tersine insanı gelecek seviyede saçma bir zorluğa evrildi. Ya bu oyun bir zor bir oyun değil. Bu oyunda item düşmüyor. İşte craft malzemesi düşmüyor. Craft malzemesi düşse craft yapabileceğin bir mekanizma yok. Bildiğin oyunun içinde adamlar sana özellikle endgame'de ve adam sana kumar oynatıyor abi. Exalted Orb basarak bir itemi craftlayamazsın ya. Böyle hiçbir yerde yok böyle bir craft sistemi. Ya basıyorsun, Allah ne verdiyse. S T R gelirse dua ediyorsun. Dexterity gelirse rüküye gidiyorsun. Yani böyle bir saçma sapan bir iş olmaz. Yani böyle bir oyun sistemi olmaz. Ardından yeni sezonun genel bir toparlamak gerekirse. Abi bir tane build var. Ben günlerdir iki üç haftadır bekliyorum oyuna gireyim, oyunu oynayayım, bir karakter kasayım diye. Bir tane Lightning Spear Amazon bulunmuş. otuz tane yabancı yayıncı varsa yirmi dokuzu bunu yapmış. Bir de Lich'in Chaos Inoculation build'i var. Başka da hiçbir şey yok abi oyunda. Oyunda iki tane build var. Ekonomi yok. Herhangi bir yüz tane Spirit Gem getirdik. beş yüz tane Skill Gem getirdik. Yok abi. Oyunu bildiğin çöp etmişler. İki tane build'le oyun oynatılmaz. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Tabii ki karşı çıkabilirsiniz. Ama herkes oyun oynamak adı üzerinde oyun oynamak. Çocukluktan beri kullandığımız bir cümle. Ben oyun oynamak istiyorum. Ben oyun oynamak istiyorum. Oyun oynamak nedir? Oyun oynamak bir stres atmaktır. Ben bu oyuna girdiğimde herhangi bir stres atmıyorum. Üzerine sinirleniyorum. Çünkü elime aldığım bir level mızrakla beş yüz bin tane canı olan boss kesmeye çalışıyorum. Ama böyle bir oyun mantığı yok. Ben dediğim gibi hem PlayStation'ım hem Xbox hem de bilgisayar oyunlarını şükür oynayabiliyorum aktif olarak. Abi hiç dediğim gibi bir ton Souls oyunu oynadım yani. Ben böyle bir saçma dizayn edilmiş bir oyun görmedim. Oyunun ekstra hatalarını hiç saymıyorum. Çökme sorunlarını saymıyorum. Ekstra problemlerini saymıyorum. İşte mesela bilgisayara getiriyorsun, kol bağlıyorsun. Kolu bir tane tuşuna basıyorsun. Gecikmesi inanılmaz. doksanlardaki fareler gibi toplu. Bazı arkadaşlar bilir, bazıları bilmez. Farenin altında eskiden böyle ışıklı değil de top dönerdi. O, o toplu fareler kadar yavaş gidiyor oyun. Hamleler, tepkiler çok geç. Şimdi böyle bir oyun yapısında geçtiğimiz haftalarda bir ton röportaja katıldılar. Mesela adamlar iki kişi, ikisi de çıkıp diyor ki işte siz diyor bu oyunu oynamayı bilmiyorsunuz diyor abi. Ya bu oyunu dediğim gibi ben bir oyuncu olarak sayısız oyun oynadım. Hele özellikle de zor oyun olarak da oynadım. Ama ben böyle oyun bilmemekle bunun alakası yok abi. Herhangi bir şey düşmüyor, item düşmüyor, craft düşmüyor. Endgame'e geliyorsun abi. Map, map'e giriyorsun. Baştan sona kadar yardır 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 gidiyorsun. Bir de şöyle bir sıkıntı vardı. Şimdi ben Diablo zamanında yayıncıları izlerdim. Bakardım ederdim. Derlerdi ki işte zindanlara girdik. Oradaki e, bu nadir yaratıkları kesmekle işte oyun olmaz vesaire. Şimdi hepsi kalkmış oyunu övüyor. Abi oyun kimin yapıldığı tarafından değil, karşıya, oyuncuya ne verdiğiyle ölçülür. Yani milleti izlenmek için hype'lamak, gazlamak vesaire bunlar eyvallah. Tabii ki herkes ekmeğinde. Ben onu da kabul ediyorum ama bazen doğruları konuşmak gerekir. Koskoca oyunda iki tane build varsa kimse kusura bakmasın, bu benim şahsi görüşüm. Bu oyun çöptür. Çöp. Çöp oğlu çöptür yani. Ben böyle bir saçmalık görmedim. Yani iki tane farklı bir build yok abi. Bir tane ateş atabileceğin büyücü yok. Ne bileyim bir tane ok sıkabileceğin ya. Lightning görmekten anam ağladı. beş aydır elektrik saldırısı yapmaktan anam ağladı ya. Ben böyle bir saçma oyun dizaynı görmedim. Bekliyoruz, son iki haftadır işte on tane güncelleme geldi. Bugün yine geldi bir tane güncelleme. Bakıyorum cırt tırı dıt dıt. Abi adam yeni tabletler için yeni stash tab getirdi. Bunun yok abi erken sürümde yok bundan. Lan erken sürümle ne alakası var bu oyunun? Oğlum bir stash tab koymak, stash tab'e bir tane fragment yeri açmakla erken, kimse kusura bakmasın. Erken erişimin hiçbir alakası yok. Tutturmuşlar bir erken erişim. Adamların mentalitesi yanlış. Bakıyorum ben, dinliyorum. Ben de iş yapıyorum. Ben de şu an aktif olarak çalışıyorum. Kendi işimde bu mentaliteyle ilerlesem hiçbir işe ilerleyemem ben. Ben böyle bir saçma bahane üretme işi görmedim abi. Saçma. Dönüyoruz. Bakıyoruz şimdi adam yüz tane dedi ki skill gem getirdim. Nerede abi oyunda? Ben açıyorum, tüm yayıncıların hepsi almış eline mızrağı atıyor. Başka hiçbir şey yok. Oğlum bir tane build gelmiş, iki tane altına alt class gelmiş. Bir tane şey oynanıyor. Bir tane build yapıyorsun. Şu an duruldu ama İk, ikinci saniyesinde nerf geliyor. Geçen sene yapılan ne olursa olsun dört beş tane build oynayabiliyordun. Alıyordum elime Deadeye Crossbow oynuyordum yani. Onu da oynatmıyor adam. Adam diyor ki yok. Ben şimdi endgame'e gelebilecek kadar bile sabır gösteremedim. Henüz gelmedim. Oturup bir karakter kasayım belki düzelir diyorum ama gitmiyor. Oyun yürümüyor. Bakıyorum endgame'e gelenlere. Abi hepsi haritaya giriyor. Haritadan zaten düşen bir tane item yok. İtem fiyatları almış başını gitmiş. Bundan bir hafta önce zaten bir işte ritüelde farmında bug çıktı. Bug da demeyeyim, özür diliyorum yani. Oyunun kendilerini detaylı olarak test etmedikleri için bir tane tablet koyuyordun, sınırsız farmlıyordun. üç yüz milyon tane mirror düştü yani. E, ne oldu? Ben diyor sekiz saatte inceledim, sildim. Tabi bunu yersen siler. Abi tek bu tarz oyunların amacı fazlaca build yapabilmektir. Kafan böyle rahat olarak leveling'de mesela deneyebilmektir. Tabii ki ben demiyorum ki endgame'inde üç yüz tane süper meta build olsun. Lan bari bırak da level kasarken rehbersiz kasalım ya. Skill açıyorum, vurmuyor abi. Ben böyle bir saçma bir oyun görmedim ya. Ya Mario'nun Atari versiyonunda böyle böyle bir saçmalık yok yani. Orada en azından kafayla duvarlara muvarlara vurabiliyorduk abi. Lan burada beyaz canavara vuramıyorsun ya. Bir de bu adamların hiçbir suçunu kabul etmeme olayı var. Etmiyor abi adamlar. Adam diyor ki ben bu suçu kabul etmiyorum. Yok diyor, siz oynamayı bilmiyorsunuz.
Bu düzenin ben yanlış yöne gittiğini düşünüyorum. Dediğim gibi ben Poe bir hiç oynamadım. Poe biri herkes övüyor diye geldik buraya abi. Dinlediğimiz adamlardan yarısından fazla zaten oyunu bıraktı. Arkadaşlarımız dahil buna. Çabalıyoruz, yine olmuyor. Yani adam bir güncelleme getiriyor. Mesela bugün Xbox çökmüş lan üzerine. Oğlum koca şirketsiniz ya. Adam hafta sonu izin yapıyor ya. E yapsın tabii ki yapsın da lan bu kadar hype'lı bir oyunu göz göre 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 öldürdüler. Ben o yüzden çok mutsuzum. O yüzden oyun açısından çok mutsuzum. Gider bir ton oyun var. Oynarız. O sıkıntı değil. Yarın mesela herkes konuşuyor. Last Epoch gelecekmiş de beş yüz bin oynayıcı yapacakmış da bunu bitirecek mi? Ya mesele bu değil abi. Last Epoch da gelse, Past Epoch da gelse, Diablo da gelse, Diablo da gelse mevzu biz şu an Poe iki üzerinden konuşuyoruz. Böyle bir yanlış mantıklı oyun olmaz. İnsanlara çektirilen eziyete yazık. Yok diyor ki günübirlik oyuncuları alacağız da şöyle. Lan oğlum adam evinden gelmiş akşam altıda. İstanbul'da yaşadığını düşün. yedide sekizde evindesin. Lan bir saat açıp şu oyunu kasar mı ya? Kasmaz abi. Bir saatte alabileceğin hiçbir şey yok. Lan bir tane Augmentation orbu düşmez lan. Oğlum bu kadar saçma bir şey olmaz ya. Böyle bir oyun düzenlenmez. O yüzden ben buna hype'la başladım. Yok güncelleme notu çekiyordum. Yok şunu çekiyordum. Yok build çekecektim. Oğlum hepsinin içine çok affedersiniz ortasına şöyle kocaman bir sıçtılar. Böyle bir oyun mantığı yok. Hele ikinci sezonla beraber tamamen koptu. Öncesinde en azından üç beş build'i geçip haritalar yapıyorduk. Şimdi millet haritaları da yapamıyor. Onları gördükçe zaten ilerleyesim gelmiyor. Herkes almış eline. Al. Ben de abi açtım bak. Ah, Lightning Spear abi al. Başka yok yok. Oyunda build yok. Ben de istiyorum yani büyücüyle bir tane ateş atayım. Yok. Adam kullanılmayan skill'leri bile nerfledi abi. Böyle bir saçmalık yok. Düzelir mi derseniz kısa vadede ben düzeleceğini düşünmüyorum. Bu oyun düzelmesi için bu Steam'deki yorumlar, Steam'deki kullanıcı sayılarının düşmesi lazım. Toplumda her zaman ortak yapılan hareket bu tarz şeylerde çözümdür. Nasıl mesela Ascendancy değişimine getirdiler abi? Mecbur getirecekler. Mecbur. Çünkü başladı, bastırdı, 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 bastırdı. Bazı şeyler toplulukla çözülüyor ne yazık ki. Adam yayıncıyı gördünüz ya, izlemeyeniniz vardır. Adam Zizara'nın yayınına çıktı. Herifler birbirine girecek abi ya. Oyun ya adı üzerinde. Adam acak bacak üstüne atmış. Karşı tarafa racon kesiyor. Oğlum böyle bir oyun yapımcılığı olmaz. Oyun yapımcılığında en azından yalan dolan konuşursun. Tamam halledeceğiz dersin, yine ölü taklidine yatarsın. Yanlış yönetim şekli, yanlış oyun tarzıyla benim içimde heves kalmadı. Vallahi kendi adıma çok hype'lı başladığım oyun, destek paketleri aldığım oyun, işte bilmem ne bilmem ne supporter pack alayım diye baktığım oyun şu an benim günde açıp bir saat oynayasım gelmiyor. Çok fazla söylendim. Kusura bakmayın. İyi yanı var mı diye sorarsanız yok abi. Bu kadar kötü yanın yanında iyi bir yanı yok şu an bu oyunun. Bu oyunun oynanabilecek bir yanı de ki abi yoruma gelin yazın. Kral de bu oyunun iyi yanı da bu. Sen de boş konuşuyorsun. Ben de diyeyim ki baba elinden öpeyim, haklısın. Bu oyun şu anki şu versiyonuyla çöp abi, çöp. İnsanların vaktine yazık. Vaktine yaptığı çöp.
Genel olarak fikirlerim böyle. Bu yüzden uzun süredir bir video atmıyordum. Doldum çünkü. Umarım oyun düzelir. Ben dediğim gibi büyük bir hype'la başlamıştım. Ben bu oyunu hem PlayStation'dan hem bilgisayardan almıştım. Ama gerçekten insanın açası oynayası gelmiyor. Sizin de düşüncelerinizi ben merak ediyorum. Hani dediğim gibi canlı yayın açayım diyordum. Build'ler yapayım. Lan o bu oyunu böyle anlattılar oğlum Poe biri bana. Bir geldim buraya, adam herkes mızrak atıyor baba, mızrak. Zeus bu kadar mızrak atmadı ya oyunda. Zeus ömrü boyunca bu kadar mızrak atmadı ya. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum ama oyunun şu haliyle oynanabilirliğini sürdürülebileceğini düşünmüyorum. Kısa vadede yeni bir güncelleme gelir mi? Açıkçası onu da hiç sanmıyorum. Adamların mentalitesi yanlış. Yine de takip ediyoruz. Dediğim gibi en azından bir karakter kasıp bir yere koyup hani bir şey gelirse güncelleme ben oynamayı düşünüyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yine bir e, kendi fikrimi böyle bu videoda belirtmek istedim. E, sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.